Merhabalar evlat, iyi akşamlar, kolay gelsin. Canlı yayında deneme çözümünde birlikteyiz. Türkiye geneli çap yayınlarının denemesini parçalayacağız. Birinci sorumuzda neler sormuş? Hadi başlayalım. Periyodik sistem verilmiş. Bu periyodik sistemle ilgili yanlış olanı soruyor bize. Birinci sorumuzda K atomunun yarıçapı 243 ise magnezyumun yarıçapı 145 olabilir diyor. Bu kanıya nereden varacağız evlat? Potasyum daha nerede? Solda. Magnezyumdan daha nerede? Aşağıda. Yani potasyum çap olarak magnezyumdan daha ne olmalı? Büyük olmalı. A seçeneğim doğru. Sodyumun birinci iyonlaşma enerjisi 1402, oksijeninki ise 1314 olmalıdır diyor. Olabilir diyor. Bu kanıya nereden varacağız? Burası neresi? 5A grubu. Burası neresi? 6A grubu. Ne diyorduk? 3 aşağı 5 yukarı diyorduk evlat. 5A grubunun iyonlaşma enerjisi 6A'dan daha büyük olmalı. Bu şıkkımda nedir? Doğrudur. Potasyum ile oksijen arasında iyonik karakter KF oluşan bileşik daha nedir diyor? Düşüktür K ile O arasında. Burada neye bakacağım evlat? Elektronegatiflik farkına bakacağım. K ile F arasındaki elektronegatiflik farkı ile K ile O arasındaki elektronegatiflik farkını kıyasladığımda K aynı, flor daha sağda ve o elektronegatifliği daha büyük diyeceğim. O zaman KF arasındaki elektronegatiflik farkı daha fazla olacak. Yani iyonik karakteri daha büyük olacak. Potasyum oksitinki daha düşük olacak. Helyum gazı oda koşullarında soy gaz olduğu için zaten gaz, o da doğrudur. Geldim oksijen diflorüre. Ne diyeceğim ben burada? Flor her zaman -1 alır. O zaman oksijen ne almalıdır? Artı 2 almalıdır evlat. İlk sorumun cevabı D seçeneği. Geldim gazlarla ilgili bir sorum var. Şık şık inceleyeceğim. A şıkkına diyorum ki PV doğru orantılıdır NT. Adam bana N'in ve T'nin sabit olduğunu iddia ediyor. P ile V'nin çarpımı sabit, ters orantılı. A şıkkım doğru. Geldim B seçeneğime. Yine aynı şekilde PV doğru orantılıdır NT dedim. P'nin ve T'nin ne olduğunu, sabit olduğunu iddia ediyoruz. V ile T doğru orantılı. Ancak T ne T? Büyük T, yani ne olan T?
Kelvin cinsinden T, burada Celsius yazılmış. O zaman bu kıçından kuyruğundan başlamalıydı. Geriden başlamalıydı. Cevabım B seçeneği. Geldim C seçeneğime. Burada ne diyor? PV doğru orantılıdır. Yine NT dedim. T'yi çekmemi istiyor benden. Ne olur? PV bölü N doğru orantılıdır. T olur. Ve bu şıkkımda o zaman doğru olur. Geldim D seçeneğime. Yine PV doğru orantılıdır. NT diyorum. Başlıyorum, V ve N'im ne? Sabit. P ile T ne orantılı? Doğru orantılı. B seçeneğinde olması gereken şıkkın aynısı aslında. Bu seçenek ne? Doğru, çünkü burada ne verilmiş? Küçük T verilmiş. O da ne? Celsius cinsinden verilmiş. Geldim E seçeneğime. Nasıl bir yorum yapacağım? Nasıl bir yorum? PV yine doğru orantılıdır NT dedim. Sabit olanlar kimler? P ile N. O zaman V ile T Charles yasasına göre ne orantılı? Doğru orantılı. D eşittir N bölü V. Mole sabit dediğime göre miktarım ne? Sabit. Ancak sıcaklığı arttırdığımda V artacak. V artarsa D azalacak. Yani sıcaklıkla öz kütle ne orantılı? Ters orantılı. Bu sorumda parçalandı. Geçtim bir sonraki soruma. Çözeltilerle ilgili yazarlarımız güzel bir soru yazmış. Neredeyse bütün konuyu özetliyor. O yüzden aslında Çap Yayınlarının sorularını çözmek istedim. Çünkü bunu hallettiğinizde, bu sorulara baktığınızda bütün konuyu aslında tekrar etmiş olacağız. 0,3 mol demir 3 sülfat 500 gram suda çözünüyormuş. Toplam iyon derişimi. Güzel insan, 0,3 mol kendisi. Bu adam 2 mol demir iyonu, 3 mol de sülfat iyonu verecek. Yani 5 verecek. Kaça? 1'e 5. O zaman 0,3 çarpı 5'ten 1,5 Adana gelecek. Ne ama bu? Molü evlat. 500 gram suda çözdüm. O zaman 1,5 mol bölü ne diyeceğim? 0,5 kilogram diyeceğim. Buradan ne gelecek? 3 gelecek. Yani A seçeneğim doğru. B seçeneğine döneceğim. Yoğunluğu bu olan 280 etil alkolün 500 mililitre tamamlanıp ne olduğunu 70 cc olduğunu söylüyor. Yani %70'lik olduğunu iddia ediyoruz. Nasıl yorumlamamız lazım? Şimdi çözeltimizin öz kütlesi kaç? 0,8. O zaman diyorum ki M D eşittir M bölü V. M ne evlat? Deve. Yani 0,8 yoğunluğum var. 500 milimde hacmim var. Buradan yüksek matematik yaptığımda toplam kütleyi kaç bulurum? 400 gram bulurum. 400'de 280'i etil alkolse yüzde nah bu kadar yapar diyeceğim. Ne yapar? %70 yapar. O zaman C seçeneğimde nedir? Doğrudur. ppm 5 olarak verilmiş. Ne demek bu? 1 kilogram çözeltinin içerisinde 5 miligram madde var demektir. 10 kilogramlık çözeltiden bahsediyor. 10 kilogramlık çözeltide nah bu kadar var diyeceğim. 10 katı ne çıkacak? 50 miligram çıkacak.
Ama ustad bize ne soruyor? Gram soruyor. Ne yapacağım? 1000'e böleceğim. 0,05 D seçeneğimde doğru. Geldim. 0,2 molal 200 milim çözeltisine 0,4 mol çözünen var diyor. Ne diyorduk? N eşittir Merve diyorduk evlat. M eşittir N bölü V'den. N'i çekiyoruz. O zaman N'im yani 0,2 çarpı 0,2'den ne gelecektir? 0,04 E seçeneğimde parçalandı. Geldim cevabıma. 32 gram ki metil alkolün mol ağırlığı kaç? 32. 1 mol yapar. Suyun mol ağırlığı 18. Yarım mol yapar. Bana kimin mol kesri? Alkolün mol kesri 1 bölü ne diyeceğim? 1,5 diyeceğim. Çünkü mol kesri ne demek? Ben bölü biz. Yani bahsedilen bölü tamamı. Bu da ne yapar? 1 bölü 3 bölü 2'den takla attırırsam 2 bölü 3 yapar. Geçtim bir sonraki soruma. Evet evlat, ne sorusu? Bağ enerjisi sorusu. Entalpi ile ilgili ÖSYM'nin son yıllarda yoğunlaştığı yer neresi? Hess yasası. Geçen yıl ne sordu? Entalpi hesabı ürünler eksi girenler sordu. Bu yılda böyle bir bağ sorusu gelebilir. O yüzden dikkatli olalım. Bağ kararlılığı sorulduğunda bize bağ enerjisine bakacağız. Bağın enerjisi, bağın kararlılığı hakkında fikir verecek bize. Hidrojenle hidrojenin enerjisi 435. Baktık hidrojenle klorun enerjisi 430. Klorla klorun 240. Yani ne kadar enerji yüksekse o kadar kararlı, birincil öncülüm doğru. İki klor halaya tutulup klor molekülüne dönüşüyorsa bağ oluşuyordur. Bağ oluşumu unutmayacağız. Egzotermik bağın kırılması, endotermik, bu ifadem de doğrudur. Bağ enerjisini hesaplarken ne diyeceğim ben? Kırılan bağlardan oluşan bağları çıkartacağım evlat. Kırılan bağlarım evlat söyle bakalım. Hidrojen hidrojen kaç? 435. Klor ile klor kaç? 430. İkisini topladım evlat. Kaç yaptı? 865 yaptı. Doğru mudur? Geçtim. Pardon. 430 olan hidrojenle klordu. Orayı yanlış yaptık.
240'ı toplayacaktık hocam.
Evet. 435 artı 240 yaptı. Özür.
600
675. Ne bağlar evlat bu? Kırılan bağlar. Oluşan bağı yanlış yaptığımız yer orası. Ne diyeceğim? 430 çarpı 2'den
çarpı 860.
860. Aradaki farkı aldığımızda 185 ama biz kırılandan oluşanı çıkardığımız için eksi 185.
185.
Bunun da cevabı E seçeneği. Geldim hız sorusuna. Ne yaptık? Tuz ruhunun içerisine magnezyum attık. Tuz ruhunun içine magnezyum attık. Grafiğe baktık. Kütlenin tükenme grafiği. İkisinde de aynı miktarda tükenirken Şuraya bir cızık çektiğimizde aynı zaman diliminde mavi grafikte daha çok magnezyum tükettiğini görüyoruz. Ne o zaman? 2 numaralı deneyimin daha hızlı olduğuna kanaat getireceğim. Sorumu buna göre çözeceğim. Diyor ki deney 2'de toz halinde. Toz halinde oldu mu ne oluyor hocam? Bir defa bu denklemin hız denklemi üçüncül öncülüm. Bu doğru. Bunun üzerinden yorum yapacak olursak hızım ne evlat? K çarpı katıları yazmıyoruz. Tuz ruhunun karesi. K dediğimize etki eden faktörler Türk Silahlı Kuvvetleri diye kodlayacağız. Temas yüzeyi tepkime türü anlamına geliyor. T, S sıcaklık, K da ne? Katalizör evlat. O zaman yorumum şu. Ben toz haline getirirsem temas yüzeyim ne yapar? Artar. K artar, hız artar. Birinci öncülüm doğru. Geldim üçüncü öncüle 2'ye döneceğim. Kaplarda gerçekleşen tepkimede hidrojen gazının grafiği verilmiş, hangisi doğrudur diyor. Şimdi çıkarımım şu. Magnezyumdan aynı miktarda başlayıp aynı yerde kaldıklarına göre magnezyum ne yaptı? Tükendi. Magnezyum tükendiğine göre aynı magnezyumun miktarının oluşacak ürün miktarında ne olacaktır? Aynı olacaktır. Aynı yerde. Doğru. Ve mavi olan yani 2 numaralı deneyim daha hızlı olduğu için bu da nedir evlat? Doğrudur. Geldim. Tuz ruhunun çözeltisinin derişimi soruluyor. Bunu nasıl yorumlayacağım? Şu şekilde yorumlayacağım. 2 numaralı deney daha hızlıydı. 2 numaralı deneyde derişimi daha büyük olduğunda hızı daha fazla olabilir. Temas yüzeyi aynı iken. Aynı olmayabilir mi? O da olmayabilir. Neden? Çünkü deney 1 ve deney 2'de madde miktarları tükendiğinden tuz ruhunun miktarı buna göre karşılaştırıldığında tükenen madde magnezyum, tuz ruhu ortamda ne olmalı? Eşit de olabilir, daha fazla da olabilir. O yüzden tuz ruhunun büyük yorumu ya da eşit yorumu yapabilirim. Hacim bilmiyorum evlat. Çünkü R eşittir neydi? Merve'ydi. Ben M'nin hakkında kesin yorum yapamam. Büyük de olabilir, eşit de olabilir. Çünkü temas yüzeyi değişirse hız değişir. İkinci öncülümde doğru, cevabı M seçeneği. Geldim 6 numaralı soruya, denge sorusu parçalayacağız. Ne diyeceğiz burada? Sabit sıcaklıkta kaba hidrojen iyodür gazı eklenirse. Hidrojen iyodür ürünlerde tokadı patlattığında bu tepkime nereye kayacak? Girenlere. Girenlere kayarsa iyot katısının miktarı ne yapar? Artar. A şıkkım doğru. Sabit sıcaklıkta bir miktar hidrojen gazı eklenirse, hidrojen gazım nerede? Girenlerde. Girenlerden tokadı patlattı. Nereye kayacak tepkime? Ürünlere. O zaman B seçeneğinde doğru. Sıcaklık arttırılırsa, güzel insan ne diyor? İleri ve geri hız artarken denge sabitinin sayısal değeri. Çok güzel bir şık, dikkat. İster endotermik bir tepkime, istersen egzotermik bir tepkime olsun. Her zaman sıcaklıkla benim K değerim, hız sabitim doğru orantılı.
Isıttığımda artacak, soğuttuğumda azalacak. Tepkime endo ya da egzo olursa olsun. Isıttım, artar, doğru. Geldim KC'ye. KC'ye etki eden tek bir faktörüm var. Sıcaklık. Onu da nasıl yorumluyorum? Tepkimem ne termik? Egzotermik. Delta H küçüktür 0 olan bir tepkimede K değerimle, denge sabitimle sıcaklık ne orantılıdır? Ters orantılıdır. Hocam bunu nereden çıkarıyorsun? Ezberlemişsin, anlatıyorsun. Ezberlemedik evlat. Şöyle yorumlayacağız. K dediğimiz Ki çarpı KG. Ben ısıttığımda K ileri de K geri de artıyor mu? Artıyor. Peki bu tepkime ne termik? Egzotermik. Yani ısı nerede tepkimenin? Ürünlerinde. Sobada, evde soba yanıyor, evi ısıtacak. Kime daha yakın soba? Ürünlere daha yakın evlat. Yani sen buradan ısıyı coşturduğunda K ileri de K geri de artacak ama K geri K ileriden daha fazla artacağından KC değerim azalacak. Doğrudur evlat. Sabit sıcaklıkta bir miktar H2 gazı çekilirse. Şimdi H2'yi tokatladım, girenlerden ürünlere kaydı. Peki kulağından çekersem, çektim kulaktan, onun olduğu tarafa kayacak. O zaman iyot miktarı artacak. Dikkat, iyot miktarı artacak. Ama burada ne yazıyor mübarek? Derişimi yazıyor. Derişim, katıların derişimi nedir evlat? Sabittir. O yüzden cevabım D seçeneği. Sıcaklık ne yapılırsa? Azaltılırsa. Egzotermik. Tokadı vursaydım, arttırsaydım girenlere kayacaktı. Kulağını çektim, çektiğim tarafa kayacak. O zaman hidrojen iyodür derişimi artar. Güzel bir denge sorusu. Bence bundan ders çıkarmalısın. Evet evlat, sorusu olan var mı? Devam ediyorum. Geldim. Hidrojen X, hidrojen Y. 0, 0, 1'i lok lokladım, 2 çıkar. O zaman evlat bu adam kuvvetli asiti. Yani kalıbının adamı. Hocam o tabir neyin nesi diyorsan adamın kalıbı 0, 0, 1, adamlığı da 0, 0. Yani bu adam adam gibi adam. Geldim bu mübareğe baktım. Kalıbı ne? 0, 1. Adam olsaydı bu adamlığı da 0, 1 olmalı ve lok lokladığında pH'i 1 gelmeliydi. Gelmiş mi? Gelmemiş. Kaç gelmiş pH'i? 2 gelmiş. Yani adamlığı kalıbından uzak. O zaman bu vatandaş zayıf asit yardır. Hx kuvvetli Hy zayıf, doğrudur. Geldim. Oda koşullarında denge sabiti. Şunu bileceğiz evlat. H'ın karesi bölü asidin kendisi. Nedir? Ka'ya eşittir. H'ın değerini bu adam ne olarak vermiş? 10 üzeri eksi 2. Karesini aldım 10 üzeri eksi 4. Kendisi ne kadar? 0, 1. O zaman bu ifade nedir? Doğrudur. C seçeneğime geldim. Aynı sıcaklıkta hazırlanan 0,01 molar HY çöze asidinin iyonlaşma yüzdesi. Önce bu halini bir bulalım, sonra bunu yorumlayalım. Adamın ortama verdiği 0,01'di H.
Kendisi 0,1'di. Çarpı 100 yaptım. Buradan 0,1 geldi. 100 ile çarptım. %10. Güzel insan. Bu adamın şu an iyonlaşma yüzdesi %10. Diyor ki 0,01 molar. Ne demek bu? Derişimini azaltmak demek. Derişimini azaltacaksam şunu biliyorum. Zayıf asitlerde nedir? Derişimle iyonlaşma yüzdesi ters orantılı. Ben derişimini 0,1'den 0,01'e ne yaptım? Azalttım. İyonlaşma yüzdem artmalı. Peki şu anda %10. Artarsa ne olur? %12, %13, %14 olur. Adam %5 olur demiş. Olmaz. Oda koşullarında hazırlanan 10 üzeri eksi 3 molar HX asidi pOH'u 11'dir diyor. PH'ı kaç yapar bu adamın? 3 yapar. O zaman pOH'u 11 yapar. Doğrudur. Aynı sıcaklıkta eşit derişimli HX çözeltisinin elektrik iletkenliği HY çözeltisinden nedir diyor? Fazladır diyor. Bu adam kuvvetli değil mi? Daha fazla iyonlaşacak mı? Daha fazla iyonlaşacaksa nedir evlat? Bu da doğrudur. Geldim 8. soruma. Suda çözünme denklemi verilmiştir. Hangisi yanlıştır diye soruyor bize. Ne? Endotermik bir tepkime. KÇÇ kurşunun kendisi, klorun karesi. A seçeneğim ne? Doğru evlat. Çözünürlüğü doygun çözeltideki kurşunun derişimine eşittir. Birebir olduğu için S, S, 2S. Bu da nedir? Doğrudur. Katısıyla dengede bulunan kurşun 2 klorür çözeltisinin sıcaklığı bir miktar ne yapılırsa? Azaltılırsa. Isı burada mı? Endotermik mi? K ile T ne orantılı? Doğru orantılı. Sıcaklığı bir miktar azaltırsam çözünürlüğü ne olur? Azalır. Ne demek bu? Çözünürlük azalırsa madde dibe çöker. Dibe çökerse dipteki katı kütlesi azalmaz. Tam tersine artar evlat. Cevabım C seçeneği. 0,1 molar ortak iyon sorusu. Bu adamın KÇÇ bağıntısı A seçeneğinde verildiği gibi kurşun artı 2'nin neyi? Birinci kuvveti, klor eksinin neyi? Karesi evlat. O zaman getir yerine yaz. Sodyum klorürdeki klor kaç? 0,1. Çözünürlük ne olsun? Ç. O zaman Ç çarpı 0,01 eşittir. Ne olacak? KÇÇ olacak. 10 üzeri eksi 9. Şunlar gitti. 4 çarpı 10 üzeri eksi 7. Bu da doğru. Maksimum düzensizlik. Tabii ki sulu çözeltiler katıdan daha düzensizdir. E seçeneğimde ne evlat? Doğru. Geçtim 9 numaralı soruma. Çinko, çinko. İyonum çinko iyonu, çinko iyonu. O zaman bu pilim derişim pili evlat. Seyreltik olan Adanalı anot, derişik olan Kütahyalı katot olacak.
Birinci kapta yükseltgenme, Adana'da yükseltgenme, Kütahya'da indirgenme oluyor. Kimya diye kısalttığımız mübarek kodlama. Pilin başlangıç derişimi ne diyeceğim? Pil eşittir diyeceğim evlat. Eksi 0,06 bölü transfer edilen elektron Z'nin yükseltgenme basamağı 2 log S bölü der diyeceğim. 0,01 bölü 0,1. Buradan 0,1 gelecek. 0,1'i log loglarsam 10 üzeri eksi 1'den ne gelecek? Eksi eksiden artı yapacak. Yani 0,03 gelecek. B seçeneğim doğru. İkinci kaba su eklenirse, ikinci kaba su eklenirsem burası seyrelir mi? Seyrelir. Şimdi bu pilin çalışma prensibi ne evlat? Aradaki fark. Ben bunu seyreltirsem aradaki farkı kapatırım. O zaman pil potansiyelim azalır. Derişim pili olduğunu anlatmaya gerek yok. Herhangi bir hücrenin yarısını dökmek derişimini değiştirmeyeceğinden pil potansiyelini ne yapmaz? Değiştirmez. 10. soruma geçtim. Şimdi eksi yüklü kutup elektrolizde ne diyoruz evlat? Katot diyoruz. O zaman artı kutubum anot. Burası anotsa burası ne? Katot. Burası katotsa burası ne? Anot. Öncelikle bunu yazalım. Diyor ki bana 30 amperlik bu kadar saniye. Q eşittir neydi? İT evlat. İT'i yerine yazacak olursak 965 çarpı 30. Devreden geçen Faraday neydi? İT bölü 96.500'dü. 96.500 çarpı 30 bölü 96.500. Şuradan 96.965'ler gitti. Bir sıfır da gitti. 0,3 Faraday geldi. A seçeneğim doğru. Y elektrodu katottur diyor. Y'ye baktım, ne yazdık? Anot dedik. Zaten cevabı bulduk. Alüminyumun biriken miktarı. Evlat, devreden geçen elektronun malı N çarpı Z'ye eşit. Bahsettiğin adam kimse N çarpı Z yapacaksın. N'ini bilmiyorum. Z'sini alüminyumun 3 olduğunu biliyorum. Devreden geçen molü de biliyorum. N'im kaç çıkacak? 0,1 çıkacak. Bu da doğrudur. Klor gazı çıkar diyor. X elektrodu. X elektrodu ne? Anot. Elektrolizde mantık ne? Anyonlar anota, katyonlar katota gidiyordu. Nedir? Doğrudur. Her iki kabın anotunda açığa çıkan klor miktarları aynıdır evlat. Soruda seni şu yanıltmasın. Buranın 2, buranın 3 olması bizi ilgilendirmiyor. Klor eksi 1 yüklü iyon halinden klor molekülüne dönerken 2 elektron verecek. Buradaki klor da 2 elektron verecek. Buradaki klor da. Yani Z'leri aynı. Devreden geçen Faraday aynı. Eşek gibi molleri de aynı olacak. Geçtim 11 numaralı soruma. Bana C2H4'ün ÖSYM'nin ara ara sorduğu soru tarzlarından biri, geçmiş yıllarda çok sordu bunlardan. Yorumum şu benim. Bu adam bir alken. Alken olduğu için ne yapacak? İkili bağ yapması lazım. Hocam alken olduğunu nereden karar verdin? Alkanlar neydi? CN H2N artı 2 idi. Bunda 2 eksik. Pi bağını bağladım.
Hidrojenlerimi de bağladım. Şu şekilde yapıştırdım. Nereden pi bağı olduğunu uydurdum. Çoklu bağlarda mutlaka ilkim sigma iken ikincisi nedir? Pi bağ. Olay bu. Şimdi şu şekli diyor ki öğrenci ben anlamıyorum. Anlama güzel kardeşim. Yorum şu. Bu adam şu anda manzarası şu mu karbon? Bu adam sigma, bu da sigma, bu da sigma, bu pi. Güzel insan, pi bağlarını hibritleşmeye dahil etmiyorsun. Karbona 4 bağ yaptıracak mısın? Bir tanesi pi bağı mı? Sildin mi? Geriye ne kaldı? 3. O zaman hibritleşmen bu 3'ü yakalaman lazım. Yani nedir bu mübareğin hibritleşmesi? Sp karedir. Bunu yakaladın, olay bitti. Bak bu çıktı. Şimdi bu temel halde. Buradan enerji aldı bu adam, uyarılmış hale döndü. Nasıl yani? Buradaki elektron nah buraya çıktı. Bu da ne? Hibritleşmiş hali. Melezleşmiş hali. O zaman bir defa egzotermik falan olmaz uyarılma. Uyarılma nedir? Alt enerji seviyesindeki üst enerji seviyesine geçmesidir elektronun. Hani Aufbau kuralına göre elektronlar alt seviyeden üst seviyeye doğru yerleşiyordu ya. İşte bu adam alt seviyeden üste kendiliğinden geçmiyor. Enerji alarak geçiyor, uyarılıyor. O zaman birinci öncülün patladı. SP kare enine boyuna anlattık zaten üçüncü durumun nasıl oluştuğunu şuradan. Doğrudur. Geldim üçüncü durumda diyor. 2PZ C atomları arasındaki pi bağı. Şimdi bu mübarek ne yapmadı? Etliye sütlüye karışmadı. Pi bağı olduğu için dahil olmadı. O yüzden zaten pi bağı yapıyor, hibritleşmeye katılmıyor diyoruz. Üçüncü öncülümde doğru. Cevabım D seçeneği. Sona yaklaşıyoruz. Geldim. Evlat bu mübarek nasıl bir bileşik? Kapalı yazıyorum bunu. CH3COO CH3. Yani rekor dediğimiz zıkkımın dibi bu. Ney rekor? Ester. Ester de mantık ne hocam diyor, ben unutuyorum. Unutacak bir şey yok evlat. Bu yapı alkoksi yapısı. Hocam alkoksi ne? Roh'tan hidrojeni çıkarmış hali. Yani ro. Nereden geliyor burası? Alkolden. Yani nah burası alkolden geliyor. Orijinali ne bunun? CH3OH. Geriye kalan şu açil kökü de asitten geliyor. CH3COOH. Yani asetik asit. Asetik asidin metil alkolle tepkimesinden mis. Su ile hidrojen bağı yapabilir, yapar. Niye yapar? Kendi moleküller arasında yapamaz. Ancak suyu ben şöyle yazdım mı? Suyun oksijenine bağlı hidrojen var mı? Bu mübarekte de aslanlar gibi iki tane oksijen var mı? Nah burada ne? Hidrojen bağı kurulur. Propanoik asidin fonksiyonel grup izomeridir diyor. Doğru. Niye? Propanoik asit ne? CH3CO pardon CH2CO yani 3 karbonlu karboksilik asit. Bu da 3 karbonlu ester yapıştır. Ester bileşiği olduğunu rekordan anladık zaten. Sistematik adına gelince. Evlat rekor yazdın ya, şu R'nin adını söylüyorsun.
Geriye kalan alkan kökünün sonuna OAT getiriyorsun. Yani bu adamın R'si bahsettiğimiz nah bu mu? O zaman metil olacak. Geriye kalan karbon sayısı 2 olduğu için etan olacak. Kıçına da OAT getireceksin. Sadakallahu lazim diyeceksin. Bu ne yapmış? Etil demiş. Tam tersini yapmış. Cevabın E seçeneği. Geldim son soruma. Şimdi bu mübarek bileşik ne? Üçlü bağ var. Neydi? Sebahattan, Sebahatten, Sebahattin. Yani bizim adımızdan benzeşim yaptığımız, espri yaptığımız olay. Alkin. Nasıl alkin ama? Sağında da metil var, solunda da etil var. Yani bu adam iç alkin. Bu iç alkinse evlat, bunun uç taraflarında hidrojen olmadığından nedir? Gümüş nitratla beyaz çökelek oluşturamaz. B seçeneğim doğru. Numaralandırırken 1, 2, 3, 4, 5 dedim. 2 pentin doğru. 1 molünün tam yanmasından 0,1 bu kadar gaz diyor. Bu adamda 5 tane karbon var. C5 1 molden 5 mol karbondioksit. 1'e 5, 0,1'e o zaman 0,5 olur. Bu da nedir? Doğrudur evlat. Geldim. Sp kare hibritleşmesi yapan karbon atomu içermez diyor. Az önce alken yapısını incelemiştik. Burada da bunu inceleyelim. Bu adam sigma. Bu adam sigma. Burada 2 adet pi var. Bunun hibritleşmesine sp. Geriye kalan karbonlarda hepsi sigma olduğu için hibritleşme ne? Sp küp. O zaman bu da nedir? Doğrudur. Bu mübareğin yapısında 2 adet pi var. Her bir pi bağına 1 mol, 1 mol pi bağına 1 mol hidrojen katılacağından 0,2 molüne 0,4 katılmalıydı evlat. Özür dilerim. Cevabım C seçeneği. Evet. Bir deneme çözümü yapmaya çalıştık. Umarım faydalı olmaya çalışmışızdır. Sürçülisan ettiysek affola. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Evet, burada canlı yayınımı sona erdiriyorum. Eğer bir şeyler yazdıysanız onları okuyamadım sorulara yoğunlaştığım için. Umarım bir sonraki canlı yayında.